Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bunu özel bir askeri operasyon olarak nitelendirdi. 24 Şubat 2022'de Rus birlikleri ve tankları tüm cephelerden Ukrayna'ya girmeye başladı. Putin'in ana hedefi haline gelen Kiev'de dahil olmak üzere tüm bu şehirler saldırı altında kaldı. Bu savaş, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Avrupa anakarasında yaşanan en büyük savaşlardan biri. O zamandan beri Avrupa haritası siyasi ittifaklar tarafından şekillendirildi. Şimdi yeniden savaşla çizilme ihtimali var. Putin uzun süredir Ukrayna'nın Rusya'ya ait olduğunu ve tek bir halk olduklarını iddia ediyordu. İki ülkenin ortak bir geçmişi olsa da Ukrayna uzun yıllardır kendi kimliğini oluşturmak ve Rusya ile bağlarını koparmak için uğraşıyor. Ukrayna, 18. ve 19. yüzyıllarda Rus İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. 1917 devrimi ile Rus İmparatorluğu iç savaşa sürüklenmişti. Ukrayna kısa bir süre Rus yönetiminden bağımsızlığını kazandı. Ancak yeni kurulan Sovyetler Birliği tarafından hızla ele geçirildi. Sonraki 10 yılda Sovyetler Birliği gücünü arttırdı. İkinci Dünya Savaşı'ndan galip ayrıldıktan sonra Doğu Avrupa'da bir etki alanı oluşturdu ve buralarda komünist hükümetler kurdu. ABD önderliğinde Batı da kendi kapitalist demokrat bloğunu oluşturdu. Böylece dünya 44 yıl sürecek Soğuk Savaş dönemine girmişti. İki blok arasında gerilim arttıkça silahlanma hızlanıyor, bir yandan da etki alanı yarışı başlıyordu. Derin ideolojik bölünme iki taraf arasındaki güvensizliği ve gerilimi körükledi. Bu durum etki alanlarının askeri ittifaklara dönüşmesine yol açtı. 1949 yılında Batı ülkeleri ABD ve Kanada ile birlikte Kuzey Atlantik Antlaşması örgütünü kurdu. Kısaca NATO. Birbirlerini işgalden korumaya söz verdiler. Birkaç yıl sonra da diğer taraftaki bu ülkeler Sovyet liderliğindeki Varşova Paktı ittifakına katıldı. Her iki ittifak da birbirlerine karşı kendi ordularını kurdu. Türkiye de Kore Savaşı'na asker göndermesinin ardından NATO'ya 1952 yılında katılmıştı. Avrupa bir taraf nihayet çökene kadar onlarca yıl bu şekilde kaldı.
1991 yılında Sovyetler Birliği dağıldı. Ukrayna gibi cumhuriyetler Sovyet egemenliğinden kurtulup bağımsızlıklarını ilan etmeye başladılar. O zamanlar Demir Perde olarak anılan Sovyetler Birliği çok daha zayıf bir Rusya'da dahil olmak üzere 15 bağımsız ülkeye bölündü ve Sovyet etki alanı ortadan kayboldu. Birçok ülke komünist hükümetlerini devirmeye başladı ve Soğuk Savaş dönemi resmen sona erdi. Ancak Avrupa'nın diğer tarafındaki ittifak hala güçleniyor ve genişliyordu. 1999'da Polonya, Macaristan ve Çek Cumhuriyeti NATO'ya katıldı. 2004 yılında 7 ülke daha NATO'ya dahil oldu. NATO, eski Sovyet etki alanlarını kontrol etmeye başlamıştı. Rusya'ya doğru genişlemeye devam ediyordu. Belarus, Ukrayna ve Gürcistan, Rusya ve NATO arasında kalan son ülkelerdi. Ancak hem Ukrayna hem de Gürcistan uzun süredir NATO'ya katılmak istiyordu. Bu da Rusya'nın NATO tarafından daha fazla çevrelenmesi anlamına geliyordu. Bunu istemeyen Rusya için Ukrayna ve Gürcistan öncelikli hedef haline geldi. Ukrayna 1994'te NATO ortağı oldu. Bu da onları üye olmaya bir adım daha yaklaştırdı. 2013'te ise Avrupa Birliği ile bir ortaklık antlaşması imzalama planları gündeme gelmişti. Ama anlaşmayı imzalama zamanı geldiğinde Ukrayna'nın Rusya yanlısı hükümeti anlaşmayı reddetti. Bunun yerine Rusya ile bağları güçlendirmeyi seçtiler. Kararın açıklanmasının ardından yüz binlerce kişi sokaklara döküldü. Aylarca süren protestoların ardından Ukrayna Cumhurbaşkanı sert önlemler aldı. Sert önlemler, Cumhurbaşkanını görevden ve ülkeden uzaklaştıracak daha fazla protestoya yol açtı. Bu, Rusya'nın Ukrayna üzerindeki siyasi etkisini kaybedeceği anlamına geliyordu. Ukrayna, NATO'ya her zamankinden daha yakındı. Bu durum karşısında Rusya'nın tutumu sertleşmeye başladı. Önce Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nı işgal ettiler. Ardından Rusya destekli ayrılıkçılar Donetsk ve Luhansk bölgelerini ele geçirdi ve bağımsızlıklarını ilan ettiler. O zamandan beri Ukrayna-Rusya çatışmaları 14 bin kişinin ölümüne neden oldu ve yaklaşık 2 milyon insanı yerinden etti. Ukrayna'yı istikrarsızlaştırmak ve batıya yaklaşmasını engellemek için Putin, yaklaşık 8 yıldır bu bölgeleri elinde tutuyor.
Kasım 2021'de Putin, Batı'ya taleplerini sundu. Başlıca talebi NATO'nun genişlemeyi durdurmasıydı. Askeri sınırlarını 1997'de oldukları yere geri taşımalarını istiyordu. Batılı liderler Putin'in taleplerini reddetti. Bunun yerine Doğu Avrupa'daki askeri varlıklarını güçlendirdiler. Ukrayna sınırında da Rus birlikleri toplanmaya devam ediyordu. Rusya yanlısı Belarus sınırı boyunca Putin büyük askeri tatbikatlar yapmaya başladı. 21 Şubat'ta savaş tehdidi gerçek oldu.
В связи с этим, в соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Rus birlikleri barışı koruma bahanesiyle Ukrayna sınırını geçerek Rus destekli ayrılıkçı bölgelere girdi. Ukrayna olağanüstü hal ilan etti ve Başkan Zelenski doğrudan Rus halkına çağrıda bulundu.
Война лишит гарантий всех. Гарантий безопасности не будет больше ни у кого. Кто от этого пострадает больше всего? Люди. Кто этого не хочет больше всего? Люди. Кто может этого не допустить? Люди.
Saatler sonra 24 Şubat'ta Putin, Ukrayna'da geniş çaplı bir işgal başlattı. Dünya liderleri Rusya'nın işgaline karşı yoğun tepki gösterdiler. Dünya çapında savaş karşıtı protestolar patlak verdi. Hatta Rusya'da bile. Yüz binlerce Ukraynalı işgalden kaçmaya çalışırken NATO'nun mukabele kuvveti tarihte ilk kez faaliyete geçirildi. ABD de Doğu Avrupa'ya ek birlikler gönderdi. Ancak birçok yönden dünya Rusya'ya karşı dikkatli davranıyordu. Çünkü Putin dünyanın en büyük nükleer silah cephaneliğini kontrol ediyor ve savaşa müdahale edebilecek herkesi çoktan tehdit etti. Bu nedenle Putin'le doğrudan savaşmak yerine ekonomik yaptırımlar uyguluyorlar ve Ukrayna'yı desteklemek için tonlarca askeri yardım gönderiliyor. Tüm bu yaşananlar 3. Dünya Savaşı mı geliyor endişesini beraberinde getiriyor.